Hepinize merhaba arkadaşlar. Göremiyorsunuz beni çünkü yine slime peşinde. Bir like'a ulaşmadık. Ama yine de slime yapıyorum. Hadi başlayalım. Bu sefer birazcık renk kalmıştı, onu da yapacağım. Yine böyle bebe şu krem de getirdim orada. Ama bu sefer değişik bir krem dedim. Hadi yapalım. Like ulaşmadık. Ama ben sizin için yapıyorum. Bakın arkadaşlar, ben sorayım. Oyuncak videomuzu daha çekmedik. Nerede bu slime? Oyuncak videomuzda en kısa zamanda evimize taşındığımız zaman çekeceğim. Yeni evimize taşınacağız. Oyuncak videosu bekliyor sizi. Herhalde yine sarı gibi bir renk olacak. Şöyle bitti. Buna geçtik. Zaten dökülmeyecek eminim. Her gün olduğundan bir adettir yapıyorum. Sonra arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar ben döktüm. Bakın açıktı. Ben kapattım. Şimdi buna gelelim. Bu da dökmeyecek gibi. Ona dört parça döküldü herhalde. Buna kaç parça dökülecek? En yüksek parça kazansın diye. Bir dakika yine geliyorum. Arkadaşlar döktüm. Yani bundan daha fazla döküldü. Ona göre arkadaşlar. Ha arkadaşlar şimdi böyle karıştıracağım. Unuttum ya. Ben de o sözü. Ama sarıdan daha çok döküldü. Ya yine sarı olmasını istemiyorum. Biraz pembe olsun istiyorum ha. Şimdi arkadaşlar tıraş köpüğü dökeceğim. Şunu koymam lazım. Yine bunu birazcık döktüm.
Arkadaşlar şu bebeği şey eskiden kullanmıştım, bitmiş. O yüzden kullanamıyorum. İçine tam köpük doldurmadım. Su doldurmuştum olur diye. Sulu yapar diye yapmadım. Şöyle. Şimdi tıraş köpüğü koyacağım. Şuna nasıl yapacağım ben bunu ya? Böyle mi tutacağım? Arkadaşlar ben döküp geliyorum. Arkadaşlar ben döktüm. Şimdi karıştıracağım. Kaslı kollarımla. Evet. Sabun bir de dökeceğim arkadaşlar ya. <gasps> Çok güzel bir renk oldu. Yani sarı olmuştu ama bu kadar güzel bir sarı olmamıştı. Şampuan alayım. Kremi alayım. Koydum da bu nereden geldi bana? Neyse boş ver. Aa, fıstık yeşili oldu. Ho. İyi bak ben diyordum ki yeşil olma, ay sarı olmasını istemiyorum. Allah bana başka bir renk verdi. Allah sana şükürler olsun. Arkadaşlar şimdi ben bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi boraks dökeceğim. Öncesinde şunu göstermek istiyorum. Kendim yaptığım videodan bakarak kıyafetleri de var. Ama ablam kıyafetlerini bozdu. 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 Bantlayacağız diye ablam bozdu işte. Güzel yapamadı. Boraks dökme sırası. Ya ben dökerim. Kim geldi acaba? Ben pofuduk pofuduk olur istiyorum. Bir peçete istiyorum. Şurama geldi ya.
Vallahi arkadaşlar üstü hiç ıslanmıyor diyorsunuz ama ısla, yani kirleniyor. Yani izleyin, bir like atın, benim için yeter. Beğenin. Oldu bitti. Ya bir beğenmek de çok güzel, zor bir şey yok arkadaşlar. Bir, bir ben bunu toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel oynamak istiyorum. Gerçekten oldu mu? Oldu. Vallahi. Birazcık üstü almam lazım. Görünmüyor slime'ım. Ha? Vallahi arkadaşlar, yani ben böyle bir slime istemiştim. Ablam gibi bir slime olsun. Böyle ablam balon yapmayı biliyor. Hatta çok güzel yapmayı biliyor. Onlar gibi oldu işte. Çok güzel. Hem hiç elimize yapışmıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi elime hiç yapışmadı. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenin. Beğenme tuşuna basın. Ee, arkadaşlar bir de size bir şeyler söylemek istiyorum. Hem oyuncak videosu gelecek hem de e, sıla, slime malzemeleri aldım. Elazığ'a gidiyorum. Sana e, şey neydi? E, köyüme gidiyorum. Hatta orada kuzenlerimi de göreceksiniz. O videoda gelecek arkadaşlar. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.